Sevgili öğrencilerim, değerli arkadaşlarım, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok kolay kolay orta serimize devam ediyoruz. Konumuz üçgenler arkadaşlar. Dördüncü videoyu çekiyorum. Oynatma listesinden diğer ilk üç videoyu da ve çok kolay orta serisini çok kolay orta serisi oynatma listesinden izleyebilirsiniz arkadaşlar. Zaten bu tatil günlerinde bol bol vaktiniz var diye düşünüyorum. Çok kolay sorumla başlıyorum vakit kaybetmeden. P merkezli oyun çarkında kare şeklindeki çarkların kesişim noktasında sıvı akışını sağlayan geçişler bulunmaktadır. Çark uygun şekilde döndürüldüğünde 1 ve 2 numaralı bölmelerde bulunan sıvı hiç artmayacak şekilde 3 numaralı bölmeyi tamamen dolduruyor. Bölmelerin genişlikleri önemsizdir demiş. Bunun altını çizelim. Buna göre kare şeklindeki ikinci bölmenin kenar uzunluğu kaç santimdir demiş. İkinci bölmenin bir kenar uzunluğuna x diyelim arkadaşlar. O zaman bunun alanı ne yapar arkadaşlar? Kare olduğundan alanı x kare yapar. Bunun zaten alanını 23 vermiş. Bu 23 ile x kareyi şuradaki deliklerden sıvı akışı sağlandığında buranın tamamını dolduruyormuş. O zaman 23 artı x kare eşit olmalı büyük karenin alanına, yani 39'luk kısmı doldurabilmesi için ona eşit olmalı. Buradaki 23'ü karşıya atıyorum arkadaşlar. X kare eşittir 39 eksi 23. X kare eşittir 39'dan 23 çıktı. 16 kaldı. Buradan da x eşittir 4 arkadaşlar. Demek ki ikinci bölmenin bir kenar uzunluğu 4 santimmiş. Kolay olan sorumuz aşağıdaki şekilde duvardan 60 santim uzağa bir ışık kaynağı, ışık kaynağından 20 santim uzağa 12 santim boyunda bir çubuk yerleştiriliyor. Buna göre çubuğun duvardaki gölgesinin boyu kaç santimetre olur? Bir benzerlik sorusu arkadaşlar. Benzerlik sorusunda buraları dik olduğunu biliyoruz. Buradaki 12 santimin duvara paralel olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Doğru mu? Buradaki ışık kaynağından 20 santim uzağa 12 santim boyunda bir çubuk yerleştiriliyor. Yani şu çubuk. O zaman şunu şuraya yazalım. Çubuk paralel olmalı duvara. Zaten paralellik vermezse ne yapamıyorum arkadaşlar? Benzerlik yapamıyorum. Gerek ve yeter şart neydi? Paralellik olmasıydı. Çubuk paralel duvar. O zaman 20'nin tamamının oranı, yani 20'nin 20 artı 40 oranı eşit olmalı. Çubuğun boyunun yani 12 santimin buradaki gölgesine uzunluğu, gölgesine x diyelim. Burası da 20 bölü 60 eşit olmalı 12 bölü x. 20'yi 20'ye böldüm 1, 60'ı 20'ye böldüm 3. Eşittir 12 bölü x. İçler dışlar çarpımı yaparsak arkadaşlar x buradan 36 santim gelir. Çubuğun duvardaki gölgesinin boyu. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneği. Evet, son sorumuz arkadaşlar. Ne demiş? Kenar uzunlukları 16 santim ve 20 santim olan A, B, C, D ve E, F, G, A eş dikdörtgenlere şekildeki gibi yerleştiriliyor. Bu dikdörtgenlerin B, C ve F, G kenarları K noktasında kesişiyormuş. Buna göre KFX kaç santimdir demiş. Eğer A, B, C, D ve E, F, G, A eş dikdörtgenlerse arkadaşlar birbirinin tıpatıp aynısıdır. Yani ABCD dikdörtgeninin uzun kenarı 20 santimse DC kenarı da 20 santim olmalı. Aynı şekilde burası AG kenarı da 20 santim olmalı. Biz dikdörtgenimizin köşesinin 90 derece olduğunu biliyoruz. Burada bir özel üçgen var. Ne üçgeni o? 12, 16, 20 üçgeni. Bunu bilin arkadaşlar. Bu 3, 4, 5 üçgeninin 5 katı. Ne diyorsun hocam? Şunu diyorum. Pardon, 4 katı düzeltiyorum. 5'in 4 katı 20. 4'ün 4 katı 16. 3'ün 4 katı 12. Demek ki burası 12'ymiş. Tamamı 20 ise buraya ne kalacak arkadaşlar? 8 kalacak. Aynı şekilde bunlar eş dikdörtgenler olduğundan kısa kenarı 16 santim. Yine EB'ye 12 kalacak. BF'ye de 8 kalacak. O zaman x var, 8 var, 8 var. O zaman burası da x mi arkadaşlar? Benzer. Şu iki üçgen benzer oldu. O zaman bunun tamamı 16 ise şuraya arkadaşlar ne kalıyor? 16 eksi x kalıyor. O zaman şurada bir Pisagor teoremi yapalım. Dikkat ederseniz arkadaşlar KBF üçgeninde bir Pisagor yapalım. Dik kenarların kareleri toplamı x kare artı 8'in karesi eşit olmalı 16 eksi x'in karesine. Buradan da x kare artı 8'in karesi 64 eşit olmalı. 16'nın karesi 256 eksi birincinin karesi 256. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı 32 x artı ikincinin karesi x kare. Burada arkadaşlar dikkat ederseniz x kareler gidiyor. O zaman bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa yapayım. 32x'i sol tarafa alayım. 64'ü de buraya alayım. 256 eksi 64 32x eşittir. 6'dan 4 çıktı 2. 15'ten 6 çıktı 9, 192. Her iki tarafı 32'ye bölersem buradan da x kaç gelir? 6 mı geliyor? Evet, 6 geliyor. Demek ki x'im 6'ymış. Hatta burada 6, 8, 10 üçgeni var. Bunu tamam 16 olduğundan buraya 6 yaz. 16 eksi 6'dan burası da 10 yaptı. Burası da 6. Zaten özel üçgen varmış orada ama Pisagor teoremi ile de bunu ne yaptık? Göstermiş olduk. KF kenarımızda x santim yaptı. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Dediğim gibi üçgenler konusunu arkadaşlar oynatma listesinden, kolay orta serisi oynatma listesinden izleyebilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar. Bay bay.